Selam Adnan Bey, ben Samsun'dan İpek Nur. Kurban Bayramı'yla ilgili bazı merak ettiğim şeyler var. Kurban Bayramı'nın yarı yarıya katliam olduğunu düşünüyorum ve Kurban Bayramı'nın geçmişini merak ediyorum. Ayrıyetten de sizi çok seviyorum.
Aleykümselam bir tanem. Gönlün rahat olsun. O hayvanlar bilgisayar gibidir. Tamamının şuuru kapalıdır. Hiçbir acı çekmez. Acı alametleri göstertir ama acı çekmezler. Yani bütün hayvanların hepsi, mesela böcek de, mesela bacağı falan kopsun çırpınır. Şuuru tamamen kapalıdır böceğin. Hiçbir şekilde acı çekmez. Bilmez acıyı. Yani hiçbir hayvan acıyı bilmez. Tamamının şuuru kapalı. Bir tek şuuru açık olan insandır. Acıyı bilen bir tek insandır. Bak, bir tek insan bilir acıyı. Onun dışında hiçbir canlı acıyı bilmez. Allah ona göre yaratmıştır. O yüzden gönlün rahat olsun. Katliam olarak görme ama mesela çiçek de kopuyor. Marul da kesiyorsun kökünden. O da bir canlı. Katliam değil bu. Allah sana nimet olarak sunmuş. Afiyetle ye, hiçbir şey olmaz. Turpu da kökünden söküyorsun. <laughs> Değil mi? Ama turp yemezsin zaten, sen kibar bir kızsın. <laughs> Yani yemeyenler kibar olmaz demiyorum ama sen yapmazsın. <laughs> Efendim. Havuç da söküyorsun. Havuç değil mi? Rahat mutlu yaşarken kökünden söküp çıkarıyorsun. Hart diye doğruyorsun bu kafasından. <laughs> Gövdesine bağlantıyı kesiyorsun. Sonra bir de onu rendede paramparça ediyorsun. <laughs> Hiçbir suçu yok havucun. Canlıdır o. <laughs> Ama kemal afiyete yiyorsun. Niye? Çünkü şuuru kapalı. Havuçla koyunun hiçbir farkı yoktur. Havucun şuuru neyse koyunun şuuru da odur. Havuç ne kadar acı çekiyorsa koyun da o kadar acı çeker. Afiyet şeker olsun. Hepsini rahatça ye. Gönlün çok rahat olsun. Hiçbir acı çekmez.